Sıfırdan ev kuruyorum serimin IKEA alışverişine hoş geldiniz. Evin kalan tüm eksiklerini buradan tamamladım. O yüzden biraz uzun olacak, iki part halinde yayınlayacağım. Yeni ev kuracaklara fikir olması açısından aldıklarımı size de göstermek istedim. Çok fazla salata tükettiğim için gördüğünüz üzere bolca kase alışverişi yapmışım. Özellikle bu metal olanlar çok kullanışlı oluyor. Bunun iki boyunu aldım. Bu arada Ikea'dan alıp memnun kaldığınız ürünler varsa bana yazın lütfen. Şu beyaz kaselerin yapısını o kadar beğendim ki bunları yemek takımı olarak da aldım. Böyle günlük incecik bir yapısı var. Çok hoşuma gitti. Çok zarif duruyor. Bunlar da tatlı tabakları. Ben bunları kahvaltı tabağı olarak da kullanırım. Zaten kuş kadar bir şey yiyorum. Bunlar da servis tabakları. Ya bunları inanılmaz beğendim. Gerçekten ihtiyacınız varsa kesinlikle bakın. Ben bu arada altılı yaptım. Benim için gayet yeterli. Ve Ikea'da inanılmaz bir yeşil atak var. Her şeyi yeşil yapmışlar. İhtiyacım olduğu için bu süzgeci aldım. Daha sonra böyle çırpma teli, spatula ve şöyle gördüğünüz bir takım aldım. Bunlar ihtiyaçları mutlaka kullanılır. Bunlar da aynı şekilde rende ve süzgeç ve şöyle bir makas takımı ve soyacak. Yine şöyle yeşil bir spatula. Yeşil zehirlenmesi başlıyor şu an bende, görüyorsunuz. Elimde olmadan her şeyi yeşil almaya başlıyorum. Nihale de dahil. Ve bu ne olduğu tam olarak asla bilinmeyen ama her 10 evin 9'unda mutlaka bulunan bu değişik metal şey. O kadar söylenip bunu da almış bulundum. Mecbur kullanacağız. Devamı part 2'de.